Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Efe biraz bir tane lastik getirir misin oğlum? Yanmamış olsun. Bir tane lastik attım. Yanmamış arkadaşlar. Herkese merhaba tekrar. Ne var ne yok, nasılsınız? Yok muymuş? Elif. Yok muymuş?
Yok.
Ha olsun. Evde var. Ben yine de dedim hani ne olur ne olmaz diye. Pide yokmuş da arkadaşlar. Elif'i pide almaya yollamıştık. İşte arkadaşlar tarladan geldim. Koştur koştur. Tarlada biliyorsunuz tohum ektim. Bir önceki videomda göreceksiniz. Görmüşsünüzdür ya da. Ondan sonra zaten biliyorsunuz dışarıya mı çıkacaksın? Nereye gideceksin?
Evet.
Biliyorsunuz arkadaşlar yani tarlaya bir gittim mi elinde çapayla iş bitmiyor. Gittim, hepsini çekmiyorum ben tabii ki de. Cizileri açarken kapatırken bir sürü vakit geçiyor ve hepsini de çekmedim. Ara ara çektim size. Dışarıda çok rüzgar olduğu için soba bir garip bugün. Çok yağmur, böyle karma karışık bir şekilde. Durum öyle işte arkadaşlar. Eve geldim. Şimdi dünden yayla çorbamız vardı. Önden dedim bir yayla çorbası içeriz. Elif, Efe, ben varız zaten evde. Eşim gececi biliyorsunuz. Benim daha önce haşlanmış patatesim vardı. Haşlanmış patatesleri soydum. Şöyle elimle sıktım. Rendeleyip doğramadım. Burada da soğanım var arkadaşlar. Turşu kavuracağım patatesli. Çok lezzetli oluyor. Güzel oluyor. Onları turşuyu da yıkadım. Doğradım. Şimdi soğanım da kavrulduğu zaman patatesle turşuyu da katacağım onun içine. Burada da patates kızartacağım. Turşulu patates zaten patates kızartması için doğrarken aklıma geldi. Canım çekti. Ramazan gerçekten canım ne çektiyse onu yapıyorum. Şimdi o patates o patates, evet normalde yapmam ama Ramazan benim canım çekti öyle. Çocuklara da öyle çıtır patates kızartacağım. Bugün de dedim bir değişiklik olsun. Çay demleyeceğim. Su böreğim var. Dondurucudan çıkardım. Su böreğini ısıtacağım. Patates kızartacağım. Hani yağın içine un katıp da yapıyordum ya arkadaşlar. Öyle patates kızartacağım. Dediğim gibi turşu işte. Dolapta zeytin, peynir, domates doğrarız. Bugün de dedim öyle bir değişiklik olsun. Her gün yemek, yemek, yemek. Öyle yani arkadaşlar. Ha bir de dünkü otum, ot pişirmiştim ya kendime. O otu da böyle hafif ısıtacağım. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Kalanı da öyle yiyeceğim bugün. Dünden pişirmiştim. Dünkü videomu izleyen arkadaşlarım bilir. Öyle arkadaşlar. Şimdi soğanım kavrulsun. Turşuyu koyarken göstereceğim.
Şöyle arkadaşlar yağım ısındı. Yağıma bir tatlı kaşığı bile değil un kattım. Hemen patateslerimi koyacağım. Şimdi hepsini katmayayım ki yağımız soğumasın. Şöyle soğanım da kavruldu güzelce. Şimdi arkadaşlar bakın birinde lahana var, birinde patates var. Şöyle karıştıracağım. Onları bir güzel harmanlayacağım. Harmanladıktan sonra soğanımın içine atacağım. Salça koymayacağım. İsteyen koyabilir. Ben koymuyorum. Salçalı sevmiyorum. Sade daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Oh, mis gibi oldu. Hepsini harmanladım. Burada dedim daha rahat harmanlarım. Şöyle. İkisi de aynı renk olduğu için pek belli olmuyor. Şu ellerimi bir yıkayayım. Kepçeyi temiz ellerimle tutayım. Patatesi de kızartırken katmıyorum arkadaşlar tuzu. Kızarttıktan sonra katıyorum. Daha lezzetli, daha güzel oluyor. Böyle patatesin üzerinde tuzlar oluyor. Güzel oluyor. Bunu da böyle soğanıyla buluşturduk.
Biliyorsunuz patatesle turşu birbirine çok uyumlu oluyor. Ayrı ayrı yediğiniz zaman karıştırınca da daha güzel oluyor. İnsan oruçluyken canı her şeyi istiyor. Aklıma geldi öyle. Dedim yapayım da yiyeyim. Ay çok sıcak oldu. Böreği de şuraya mı getirsem ama. Evet. Büyümün yanına böreği getireyim de. O da orada yavaş yavaş ısınsın. Evet. Bu zaten turşuyu fazla bekletmeyeceğim. Bu hemen kavruldu. Devirmeyelim bunu da. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar lezzetli şey hemen pratik dolapta haşlanmış patates olunca çok rahat oluyor. Aklına geleni hemen yapıyorsun. Şimdi böreğim de ısınsın. Bir alt üst yapacağım. Daha yağ koymadım arkadaşlar. Tereyağı koymayı düşünüyorum. Önce bir ısınsın.
Bir parça da diğer tarafından atayım. Böyle altını yağladım. Üstünü de çevirdikten sonra yapacağım. Bir taraftan da patatesim oluyor. Bu tavanın da sapı korkutuyor beni. Sıcakken kaldırmayayım bari. Üzerime dökülür Allah korusun. Arkadaşlar bu unlu patatesi deneyin. Çok güzel oluyor. Ben şimdi bunu ocağa götüreceğim. Çünkü soba ilk andaki gibi hızlı yanmıyor. Buna hızlı ateş lazım ki yağ çekmesin. Sapına da güvenmediğim için ne yapacağım? Şu şekilde alttan şöyle. Hemen ocağa götüreyim ki daha hızlı olsun. Eğer orada kalırsa yağ çeker. Öyle arkadaşlar, hızlı yanmadığı için yağ çeker. Hepiniz ev hanımısınız zaten, biliyorsunuzdur. Patatesimiz hiç iyi çıkmadı arkadaşlar. Gerçekten 8 liraydı kilosu. Daha önce aldığımız 10 liraydı zannedersem. O ondan bir tık iyiydi. O da pek iyi sayılmazdı da. Mesela markettekiler 19, 20, 25 lira, 30 liraya kadar var. Ama güzel patatesler gerçekten. Pahalı ama güzel. Ama biz hastaneden gelirken öyle yol kenarlarında diyoruz ki aa diyor 8 lira iyiymiş alalım. Alıyoruz ama patatesler böyle nasıl anlatayım? Böyle sapsarı değil. Böyle morarmış, kararmış. Bir daha öyle yol kenarından 10 kilo alacağıma 2 kilo alırım, iyisini alırım. Yol kenarından almayacağım bir daha.
Hiç hoşuma gitmedi çünkü. Bu da şey ya arkadaşlar, pişmiş ya. Pişmiş olduğu için çok da öyle şey olmasın. Belki dedim yağ dökülür. Çevirmeden önce yağ koysaydım keşke. Bugün de dedim böyle olsun arkadaşlar. İnsan her gün her gün biliyorsunuz bir de tarlada da uğraştım ya. Dedim ki pratik bir şeyler olsun bugün de. Dondurucuya koyarken kızarttım da koydum. Zaten sıvı yağıyla kızartmıştım. Bir şey böyle ısıtırken de tereyağı alıyorum ki lezzetli olsun. Allah izin verirse yazın balkonda yapacağım arkadaşlar su böreği. Kuzine sobanın üstüne atacağım suyunu. Bunu ben ocağın üstünde kaynattım suyunu. Yani zor oluyor. Orada oturma odasında açtım. Mutfakta haşladım. Ama yazın balkonda açacağım. Balkonda haşlayacağım. Zaten o koca tencereyi koyarım oraya. Ondan sonra mis gibi balkonda açarım. Çekyatın üstüne sererim hamurları. Bez sererim yerlere, yerlere sererim. Balkonda yapmayı düşünüyorum. Eşim bu böreği pek sevmiyor ama ben seviyorum. Eşime çarşaf böreği çok seviyor eşim. O hep çarşaf böreğini çok seviyor. Oy oy oy. Şöyle altını üstünü ısınsın arkadaşlar. Bakın patatesleri şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Böyle yeşil yeşil. O kadar üzüldüm ki. 8 lira da olsa insan üzülüyor yani. Niye iyi olmasın ki? Aldım şimdi. Severek yemeyeceğim. Patateslerim de oldu arkadaşlar. Dedim patatesleri de beraber alalım. Şöyle. Fazla da çok kurutmayalım arkadaşlar. Zaten unla yaptığım için dışı çıtır oluyor. Çok da fazla kurutmayayım.
Sahura da kuymak yapacağım. Efe peynir almış bugün. 1 kilo mu Efe aldın peynir? He? Ne kadar 1 kilo kaşar? 220. 220 liraymış arkadaşlar 1 kilo kaşar. Sütçüden kaça almıştık biz ya? 190 mıydı? Öyle olması lazım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz altını hiç şey yapmadım bile parmağımı yakıyormuşum. <laughs> Parmağımı da gösteriyorum ya size parmağımla. Hemen dedim yağının şeyi hiç gitmesin. Bu unlu patatesi deneyin. Tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor. Evet. Zaten yiyemiyoruz arkadaşlar iftarda. Enteresan bir şekilde. Gerçi ben bir 3-4 sene tutamadım oruç. 2 sene kanser tedavisinden dolayı tutamadım. 2 sene de tiroidler yüzünden tutamadım. 3-4 tabii rahat bir 4 sene, evet. 4 sene tutamadım. Ama 4 sene sonra da insan zorlanır gibi geldi bana ama yok, zorlanmadım. Çok iyi gidiyorum. Hamdolsun. Bir sıkıntım yok. Allah izin verirse cumartesi günü de arkadaşlar evde yemekleri hazırlayacağım. Arabanın bagajına dolduracağım. Babaannemin yanına gitmek istiyorum. Onun yanında onu arayacağım. Diyeceğim bir şey hazırlama. Biz geliyoruz. Daha önce de yapmıştım öyle. Çok güzel oluyor. Hem onu da şenlendirmiş oluyoruz. Tek başına canı sıkılıyordur onun. Böyle yemekleri alacağım bagaja. Dolduracağım. Gideceğiz oraya Allah izin verirse. Ha, cumartesi değil pardon. Cumartesi. Ben cumartesi düşünüyordum. Eşim dedi ki pazartesi yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Pazartesi eşim iftarda evde olacak. O yüzden iftarda alırız pidemizi, yaparız yemeklerimizi. Daha önce de yapmıştım öyle, çok güzel oluyor. O gün de işte ne yaparım bilmiyorum. Henüz bir şey tasarlamadım ama büyük ihtimal bir kere havuç tarator yaparım. Yoğurtlu güzel olur. Babaannem için de iyi olur. Etli bezelye yemeği yaparım. Ramazan'ın başında yapmıştım hani havuçlu patatesli. Etli bezelye yaparım. Pilav yaparım. Çorba yaparım. Salata. Kemalpaşa tatlısı yaparım. Böyle pratik Öyle yani. Ben şeyi anlamıyorum arkadaşlar. Biz Zarife'nin önüne anlattığım gibi besi yemi, kepek, saman, karma yapıyoruz. Tuzunu da atıyoruz. Samanı ıslatıyoruz gayet güzel. Eskiden yaptığım gibi. Üzerine de bir tas şey döküyoruz. Düve yemi. Düve yemini yiyor. Ondan sonra bağırmaya başlıyor. Samanı yemiyor. Dedim ki ince saman diye mi yemiyor acaba? Kalın saman açtım. Bu sefer kalın samanı da yemiyor. Üstündeki yemi yiyor, samanı yemiyor. Direkt altına süpürüyoruz. Yemiyorsa bir daha da yesin diye bekleyemeyiz. Çünkü hayvan bu sefer zayıflayacak. Hatta karnı çökmeye başladı içine. Niye öyle yapıyor? Sabah saldık biraz bahçede otladık. Yine bahçede otlanıyor güzel ama bilmiyorum. Bağırıp duruyor. Arada bir duruyor, bazen duruyor, bazen bağırıyor. Bilmiyorum. Bir derdi mi var? Yalnız olduğu için mi öyle? Belki de yalnızlıktan diyeceğim ama ilk başlarda yiyordu samanını. Şimdi yemiyor. Ben anlamadım. Çay da demleyeyim arkadaşlar. Çayımız da sobanın üstünde hazır dursun. Şey yapacağım. Yani kahvaltı tarzı yiyeceğiz ya. Yanında çayımız da olsun. Bunları sobanın üstüne götüreyim. Ben sizinle burada konuşurken böreği unuttuk sobanın üstünde. Kızlar, kızlar böreği unuttuk. Hiç demiyorsunuz Gülizar konuşup durma. Böreğine bak. Ah, ah. Oo, uhu, şov yaptım. Vallahi şov yaptım. Yoktur diye düşündüm altında yağ. Baksanıza bayağı kızarmış. Böyle sevmiyordum ben ya. Tüh. Olsun. Vallahi burayı da yağladık. Oh mis gibi tereyağı koktu. <laughs> Şimdi orası da biraz, hatta ısınmasına gerek yok ya. Şey ya. Zaten kızarmış ya, alayım ben onu. Yeter. Diğer tarafı da böyle olmasın. Şöyle kapağını da kapatayım. Arada bir çeviririm. Nereye koysam? Böyle tavayı da içeriye götüreyim ben bunu. Ocağın üstüne koyayım.
Vallahi istesem denk getiremezdim. Nasıl güzel şov yaptım gördünüz değil mi? Gülizar Şef. <laughs> Gülizar Şef şov yaptı. Patatesim kızarırken şu böreği de keseyim arkadaşlar. Bu da çok sıcakmış. Tam telaş zamanı. Elim ayağıma karışıyor. Dolaşıyor da diyebilirim. Ne oldu Elif?
Hiçbir şey.
Bir kaseye yap anneciğim. Sadece ben kendi otumun üstüne koyacağım. Otumu da koydum sobanın üstüne arkadaşlar. O da orada kızarıyor. Ay pardon, ısınıyor. <laughs> Kızarıyor. Kafa gitti. Kafa Paris. Bu da benim su böreğim arkadaşlar. Pek güzel kesemedim ama olsun. Neymiş? Pide yokmuş. Yoksa yok. Benim su böreğim var. Misler gibi. Ay yere bile eğilemiyorum. Düşünün artık belimin halini. Vallahi. Patates oldu mu kız? Ay, sizi bıraktım orada değil mi arkadaşlar böreğin başında? Kusura bakmayın. Mutfağa gittim. İftara 11-12 dakika var arkadaşlar. Şöyle patatesim hazır, böreğim hazır. Elif hurmaları yıkadı. Siz de yıkayın, yiyin arkadaşlar. Yıkamadan yemeyin. Ne şartlarda, ne şekilde geliyor hiçbirimiz bilmiyoruz. Hurma, kuru üzüm, kuru erik hani alıp yiyoruz ya. Yani ne alıyorsanız yıkayın da yiyin. Yani hiçbir şekilde bilmiyoruz nasıl oluyor, nasıl geliyor. Otumu yoğurtladı şöyle Elif. Ondan sonra arkadaşlar Elif bardakları. Elif'cim çay bardağı götür. Turşumuz burada. Onu da alacağım. Isındı.
Su içeceğiz.
Ondan sonra çorbayı ısıttım.
Şöyle biraz çorbamız vardı arkadaşlar. Elif yapmıştı dün. Efe çok seviyor. Onu da önce birer tabak çorba yeriz. Ondan sonra da diğer şeyleri yeriz. Zeytin peynir koyacaktım. Domates doğrayacaktım. Vazgeçtim. Yiyemeyiz çünkü. İnanın konuşamıyorum şu an. Dilim dolanıyor. Çok yorgunum gerçekten. Belim çok fena. Tarla çamurdu çok. Çamurda uğraşmak zor oluyor arkadaşlar. Bu arada mutfağım çok dağıldı. Hemen ezan okunmadan toplayayım. Çünkü ezandan sonra gerçekten çok kötü oluyorum. Şu çıkan leğenleri, her şeyi bir kaldırayım şuradan. Çayımızı da demledim arkadaşlar. Sobamız da gümbür gümbür yanıyor. 2-3 dakika kaldı iftara. Böyle akşam oldu işte arkadaşlar. Koşturmayla bir gün daha bitti ömrümden, bir gün daha gitti ömrümüzden. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rabbim herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Beni yorumsuz bırakmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.